Selamünaleyküm dostlar, video hoş geldiniz. Yine bir hazır sistem videosuyla karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar sizlere Nvidia ekran kartı yerine AMD tarafında tercih edilebilecek güzel bir sistem göstereceğim. Öncelikle sistemimiz dostlar yine Gaming Gen'de 7700 XT ve Ryzen 5 7500F'li bir sistem. Hemen sistemi şöyle size darboğaz testini göstereyim. Genel olarak parçalar AMD olduğunda arkadaşlar darboğaz testlerinde biraz daha iyi sonuçlar alabiliyorsunuz. Zaten 7700 XT'ye de 7500F hem 1080p'de gördüğünüz üzere zaten burada diyor ki %5'in altındaki her şey darboğazla ilgili değildir diyor. Hem 1.2 böyle darboğaz diyor hem de böyle direkt olarak 0 darboğaz diyor. Yani herhangi bir darboğaz yok şu anki sistemimizde. Baktığımız zaman dostlar sistemi özelleştirmeye gireceğim zaman hemen size şöyle parçaları göstereyim. Zaten 7500F'imiz var. Bu klasik DDR5 tarafında AMD'de takılabilecek minimum işlemci bu. Ekran kartımız hemen aşağıda. Onu da hemen göstereyim. Anakartımız Asus Prime'ın 620 MK'sı. En azından Asus'u ben diğer markalara nazaran biraz daha çok seviyorum. Başlangıç anakartlarını biraz daha iyi. Bu sistemde de arkadaşlar yine bir sıvı soğutmamız gerekecek bize. O yüzden ister buradan alın ister harici alın. Harici alırsanız Deepcool L500 şöyle göstereyim sizlere. Böyle bir şey alaraktan 2000 liraya sıvı soğutmanın hani faydasını görebilirsiniz diyeyim. İster buradan ekleyin. Buradan da eklediğinizde yaklaşık olarak 2600 liraya geliyor. 600 lira bu fiyat farkı var. Tabi oradan Deepcool L500 alırsanız da montajı falan filan derken hani bilmiyorsanız biraz zorlanabilirsiniz. Belki YouTube üstünden video bakarak yine halledebilirsiniz. Lakin elektrik kısmında biraz anakart power supply kısmından kablo alırken sorun yaşayabilirsiniz. Şöyle göstereyim sizlere. Ekran kartımız dostlar direkt olarak Asus Radeon TUF Gaming'in RX 7700 XT'si. En azından Sapphire değil ve bildiğiniz üzere zaten TUF bir numara arkadaşlar ekran kartı olarak hem soğutma blokları olsun hem de güç olsun hem de ısısı olsun. Bayağı iyi işinize yarayacak dostlar burada. Şimdi bu sistem şöyle karşılık vereyim size. Nvidia tarafında dostlar bir 4070 değil lakin 4060 Ti'den de iyi. Zaten şu anda hani 4060 Ti'yi hani full hale getirdiğinizde sisteminizin fiyatı 35'e yakın çıkıyor artık. Şimdi baktığımız zaman bu sistemde eğer hani bütçeniz kısıksa 500 GB M.2 SSD kullanabilirsiniz. Burada tercih size bağlı. Hani çok fazla ağır oyun oynamıyorsunuzdur. Ama mesela bir Ark Survival indirmeye kalkarsanız mesela 300 GB'a yakın yer alıyor. Burada tercih tamamen sizde. Ben olsam 1 TB'a yine geçiş yapardım. 1 TB'a geçsek en mantıklı tercih ne olur? Hemen bakalım. Yani buradan geçmek çok mantıklı gözükmüyor. Ben olsam şu anlık 500 GB'da biraz yetinmeye çalışırdım dostlar. Tabi isterseniz M2 hızı benim için önemli değil diyorsanız direkt olarak Kingston'a geçiş yapıp hani kurtulabilirsiniz. Tercih sizde burada. Ben geçmeyeyim. Fiyat çok şişmesin. Şöyle dursun. Şimdi power supply olarak dostlar kesinlikle 300 lira daha vererekten 750 Watt'a geçiş yapın. Çünkü 650 Watt artı 80 bu sisteme yeter, lakin şu 300 liraya geçiş bedava. Ve ileride hani herhangi bir şey olur sistemden parça değiştirirsiniz. Bu cidden işinize yarayacak dostlar.
Gördüğünüz üzere dostlar şu an hani sıvı soğutma ile birlikte en ucuz alabileceğiniz mantık bu şekilde arkadaşlar. Tabii ben bunu alırken sizlere bir tane daha ilave RAM seçmenizi önemli rica ederim. Çünkü double RAM'de cidden aşırı bir FPS artışı yaşayacaksınız. Çünkü tek slot RAM artık yetmiyor arkadaşlar. Hem dual channel'dan boost alacaksınız FPS olarak. Hem de gördüğünüz zaten 16 GB RAM, zaten sistem 6 GB mi kalıyor? 10 GB RAM kalıyor sisteminize normalde. Bu yüzden 32'ye geçiş gayet önemli. Şimdi hemen bir fiyat hesaplaması yapalım. Bakalım bu sistem ne kadar geliyor normalde. Eğer ki bütçeniz yoksa RAM'i bir tane çekersiniz mesela. İlerleyen süreçte bir tane daha RAM alırsınız. Şimdi bir hesap makinesi açayım. Ben bildiğim şeylerin mesela direkt olarak fiyatını yazayım. Şimdi dostlar 7500 F 6000 lira. Aşağı indiğimizde hadi sıvı soğutma 2500 lira olsun normalde. Artı anakartımız 4000 lira. Şimdi ekran kartı hemen size göstereyim bir akakça üzerinden. 7700 XT TUF yazalım. Gördüğünüz zaten 21.000'de bunun fiyatı var normalde. Şöyle eklediğimizde 33.000 liraya geldi. Şimdi RAM. Biz kaç RAM ekledik? 2 RAM. 2 artı 2 4. Direkt olarak artı 4000 lira ekleyelim buraya. 37.000'e gelmiş olduk. Gördüğünüz üzere. RAM'i iki defa mı ekledim? Ya bir kafam karıştı. Sıfırlayalım bir dakika. Şunu bir komple sıfır alayım. En baştan hesaplayayım arkadaşlar. Fail yaşamayalım ondan sonra. Direkt olarak sıradan gidelim. İşlemimiz 6000 lira. Sıvı soğutma 2500 lira. Anakartımız 4000 lira. Ekran kartımız gördüğünüzde şurada 21.000 lira. Artı 21.000. RAM 2 tane bundan ekledik. O yüzden 4000 lira direkt ekleyeceğim. 37.000 lira. Şimdi gördüğünüz zaten sistem şu an 38.000 lira. Arada bir 500'lük bir fark görmezsek hadi M.2 SSD de o 500'e dahil olsun. Bize kasa artı power supply bedavaya gelmiş oldu. Zaten ikisi de TUF Gaming'in olduğu için bunlar pahalı parçalar arkadaşlar. Şimdi sizlere hemen şöyle bir kasanın fiyatına bakalım. Direkt olarak biz karımızı hesaplayalım zaten. Bu saatten sonra iki parçalar kar. Şöyle bakalım. Kasamız normalde 2200 liraymış. Artı 750 Watt'ta bronz sertifikalı Asus TUF Gaming'in power supply'ını almış olduk. Şöyle hemen bunun fiyatına bakalım. Evet, bunun normalde fiyatı 4000 liraymış arkadaşlar. Artı 4000 yaptığımızda bu sistemde size 6200 liralık bir kar elde etmiş olursunuz dostlar. Dediğim gibi zaten oyun FPS'lerine bakabilirsiniz veya YouTube üstündeki oynanışına bakabilirsiniz. Cidden çok sağlam bir sistem. Hem 1080p'de hem de 2K'da cayır cayır tüm oyunları oynayabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım alacak arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun. 4060 Ti olan versiyonuna bir bakalım isterseniz mesela şu an hazır sistem olarak genel olarak 4060 Ti ile bir sistemi hani full artı full aynı mantıkla yaptığımızda ne kadar bir fiyat farkı var onu da göstereyim size artık arkadaşlar.
Biliyorsunuz ki fiyatlar biraz artık yükselişte. Şimdi şuradan yine aynı siteden bakacağım çünkü bana kalırsa şu anlık Gaming Gen fiyat olarak biraz daha avantajlı diğer sayfalara göre. Reklam veya <laughs> sponsorluk değil ama genel olarak burada daha hesaplı kalıyor şu an gördüğüm kadarıyla. Bayağıdır bakıyoruz. Bura bir de Game Garage tarafı bayağı hesaplı kalıyor. Artan fiyata çektik. Şuradan bir 4060 Ti'nin direkt 8 GB'ını alalım. Zaten sistemler DDR5 sistemleri filtreli olduğu için 7500 herhangi bir sistem görüp bakabiliriz. Metaverse 2 sistem varmış mesela. Normalde bu sistemle hemen bir karşılaştıralım. Full haline getireyim. Şimdi özelleştirme kısmına gelirsek bakın mesela şu anda 4060 Ti'miz gördüğünüzde 8 GB. Diğer kartımız 12 GB. Bu da VRAM olarak bize büyük bir avantaj. Çünkü baktığınız zaman The Last of Us gibi bir oyun oynuyorsanız mesela, çok ağır bir hikayeli oyun oynuyorsanız VRAM kullanımı artık çok yükseldi arkadaşlar. Direkt olarak buna da aynı şöyle sıvı soğutucuyu ekleyeyim. Fiyat olarak bir yakınlaştıralım. Aynı sistemleri aynı hale getirelim. Şimdi buradaki RAM CL38'miş. Biraz daha iyi, diğer CL40'tı. Buradaki sistemi de bir 750 Watt getirelim. Şimdi arkadaşlar 4060 Ti biraz daha 7700 XT'den zayıf. Bunu zaten YouTube'dan görüp kontrol edebilirsiniz. Bu sistemde 33.000 liraya falan gelmiş oldu. Arada 4000 liraya yakın bir fiyat farkı var. Şimdi aradaki dezavantajları ben size sayayım arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman hatta şöyle söyleyeyim. Buradaki kasa XPG'nin Gold sertifikalı bir kasası. 750 Watt artı 80 Plus Gold bence fena değil. Ama şimdi bir Asus kalitesindeki bronz sertifikalıyla gördüğünüz üzere XPG kalitesindeki Gold sertifikalı arası tercihte siz de yine dediğim gibi hani burada karar size kalıyor. Ben şahsen biraz daha Asus tarafından yana giderdim. Hatta burada direkt aynı mantıkla bir ekleme yapabiliyormuşuz. Direkt olarak bu mantığa girelim. Kasaları karşılaştırmayalım mesela iki sistem arasında. Fiyatı bir güncellerse düşünüyor hala sitemiz. Abo. Zaten bu şey de saymıyormuş bize. Bunu boş ver hocam, geri al. Yani dedim ya arada 4000 lira bir fiyat farkı var arkadaşlar. Ama bana kalırsa Asus TUF Gaming'in o topladığımız sistemi daha iyi. Bunu da zaten linkini Discord üzerinden paylaşacağım. Eğer ki Discord'a gelmek istemezseniz de direkt olarak hani buraya girip bulabilirsiniz aynı sistemi. Kendinize iyi bakın dostlar. Ayrıca Discord'umuza katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.